Evet, iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifinden verileri e, ekranlarınıza getirdik detaylı bir şekilde. Tabii görüşmelerde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başladı. Peki iktidar kanat ne diyor, muhalefet kanat ne diyor? Buna da biraz bakalım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, bütçe görüşmeleri için yüz yılın sıçrama zemini olacak ifadelerini kullandı. H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan ise faizin bütçesi olacak diyerek tepki gösterdi.
Emeğin, refahın, istikrarın ve oyun kurucu Türkiye'nin bütçesi olan bu teklifin Türkiye yüzyılının sıçrama zemini olacağı inancıyla insanımızın işini, aşını ve geleceğini güvence altına almaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi görüşmeleri için yüzyılın sıçrama zemini olacak dedi. H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan ise iki bin yirmi üç bütçe görüşmelerine değinerek Oktay'ın açıklamalarına yanıt verdi.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı iki bin yirmi üç yılı bütçesinin bir atılım bütçesi olacağını söyleyecek. O bütçenin işçinin, çiftçinin bütçesi olacağını söyleyecek ama maalesef durum ter-, tam tersi. Bu bütçe iki bin yirmi üç yılı bütçesi maalesef faizin bütçesi olacaktır. İddiayla söylüyorum. Bu bütçenin altında bir saatli bomba vardır. Kur garantili mevduatla ödenen yüz milyarlarca lirayı bütçede göstermiyorlar. Bütçede faiz kalemi altında göstermiyorlar. Kur garantili mevduatla ödenen paraları değerli arkadaşlar faiz olarak adlandırmıyorlar. Kur garantili mevduatla iki bin yirmi üç yılında dolar yükseldikçe yoksulların vergileri zenginlere aktarılacaktır. iki bin yirmi üç yılında doların yirmi iki lirada kalacağına inanan tek bir kişi yokken bütçede doların yirmi iki lira olacağını öngörüyorlar. iki bin yirmi üç yılında dolar en azından otuz T L'ye çıkacak. Fazlası var, eksiği yok. iki bin yirmi üç yılında eğer dolar otuz T L olursa yoksulların vergilerinden tam bir trilyon T L kur garantili mevduatla yoksulun vergisi zengine aktarılacak. Şimdi yurttaşlarımız rakamlardan anlamayabilir. bir trilyon T L ne demek mesela? Sayın Binali Yıldırım ne demişti? Efendim, şehir hastaneleri, köprü, otoyol projeleri için bütçemizden beş kuruş kaynak çıkmıyor demişti. Gelin bu bütçe görüşmelerine. Bakın sizin hükümetiniz ne önermiş? iki bin yirmi üç yılı bütçesinden köprülere, otoyollara, şehir hastanelerine, hastanelerine tam yüz iki milyar T L akacak. Bu bütçeden çiftçiye yalnızca elli dört milyar T L ödenirken köprü, otoyol, şehir hastaneleri üzerinden yandaş müteahhitlere dolar ve euro bazında tam yüz iki milyar T L ödenmesi öngörülüyor. Bu hak mıdır Sayın Binali Yıldırım?